Polisler için bugün Samsun Valiliği önünde düzenlenen törene binlerce kişi katıldı. Şehitlerin yakınları gözyaşlarına boğuldu. Samsun şehitlerini dualarla memleketlerine uğurladı.
Hüseyin Koç ve Malik Saykal, devriye görevi sırasında tutuldukları çapraz ateş sonucu şehit düşen iki polis memuru için bugün Samsun Valiliği önünde tören düzenlendi. Tören için vatandaşlardan, polislerden ve polis okulu öğrencilerinden oluşan binlerce kişilik bir kalabalık bir araya geldi. Geçici olarak merkeze alınan Emniyet Müdürü Muzaffer Erkan'ın yerine atanan Karabük Emniyet Müdürü Hulusi Çelik de vazifesine böyle bir acıyı paylaşarak başladı.
Gitme dayı, gitme.
Şehitlerin tören alanına getirildiği sırada yakınları gözyaşlarına hakim olamadı.
Baba.
Fenalaşanlara sağlık ekipleri müdahale etti. Vali Hasan Basri Güzeloğlu yaptığı konuşmada terörün milletimizin birlik ve beraberliğini hedef aldığını söyledi.
Ülkemizin huzurunu, birlik ve beraberliğini hedefleyen bu tür hain saldırılar asla amacına ulaşamayacaktır. Terörden medet uman menfur zihniyet, aziz milletimizin sağduyusu, soğukkanlılığı ve devletimizin kararlılığı ile hüsrana uğramaya mahkumdur.
Şehit polisler törenden sonra memleketlerine uğurlanırken sloganlar atan bir grup Emniyet Müdürlüğü'ne kadar yürüdü.
Hainler, hainler eninde sonunda cezasını bulacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bizim şimdi sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Yani bizi rahat bırakırsanız, biz de işimize bakarsak bir an önce hiç olmazsa yakalanması ile ilgili elimizden geleni yaparız.
Kalabalık, Emniyet Müdürü Çelik'in bu konuşmasından sonra Cumhuriyet Meydanı'na kadar yürüyüp olaysız şekilde dağıldı.